Ne demiş? Suzuki Swift testi yok mu? Yok kardeşim, gelmez o. Beklemeyin. Boşa nefes tüketmeyin. Yok yani, Suzuki Swift testi yok. Beklemeyin ya daha fazla. Gereksiz gereksiz mesajlar böyle.
Ne demek yok ya?
Nasıl var?
Bak bakayım.
Aa geldi. Tamam abi sen çık, ben inceleyivereyim hemen.
Hadi kolay gelsin.
Evet, B segmentinin belki de en çok beklenilen üyelerinden biri, aylardır yolunu gözlediğimiz Swift yeni jenerasyonuyla yanımızda. Peki altyapı değiştiren ve tasarımı tamamen yenilenen Swift i20, Volkswagen Polo, Renault Clio'nun domine ettiği Opel Corsa, Ford Fiesta ve Honda Jazz ve daha nicesinin bulunduğu B segmentinde rekabete nasıl cevap veriyor? Buyurun bakalım. Suzuki tasarımcıları evrimsel tasarımın canını çıkarmış. 2004-2010 arasındaki nesille 2010-2017'yi ayırmak neredeyse imkansızdı. Neyse ki ZC33S kodlu yeni nesilde farklar mevcut. Gelin detaylara beraber bakalım. Keskinleşen farlar artık LED teknolojisine sahip ve eski Suzuki'lerde, Swift'lerde olduğu gibi ön ızgaranın, yüzer duran ön ızgaranın tasarımı da farlara benziyor. Yandan baktığınızda eski Swift'e çok benzeyen ZC33S daha fazla karakter çizgisine ve kıvrıma kavuşmuş. Ayrıca kapılarda daha keskin hatlara sahip. Belli ki Suzuki tasarımcıları sinirlenmiş, Swift'e de kızgın bir duruş katmış. Kapı kollarının devamı olan C sütunundaki bu parça ne yapıyor? Bizi tamamen yenilenen arka bölüme getiriyor. Bagaj kapağı tasarımı yenilenmiş. Bu yüzden tampon daha artık plakalık. Bu da bagaj kapağını yukarıya taşımış. Daha rahat kullanabiliyorsunuz. O bir sonraki konuda zaten detayla gelecek. LED stoplar artık dörtgen formlara sahip ve daha güzel duruyorlar. Açıkçası daha karakterliler. Egzoz çıkışı yok. Zaten 1-2 motor, ne yapacaksınız egzozu? Ben size bir soru sorayım ama. Sizce hangisi en güzel görüneni? Yeni Clio mu? Yeni 208 mi? Yeni Corsa mı? Yeni Swift mi? Yoksa başka bir BH mi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz. Swift'in bagaj hacmi eski nesle göre 31 litre büyümüş ama bütün segmentten hala küçük sayılır. Evet, içeride bir küçük bir orta bavul taşıyabiliyorsunuz. Kapak daha da aşağı alınmış. Eskiden daha yukarıdaydı. Eşik aşağıda ama hala şöyle şuraya kadar gelen bir eşik var. Gel abi. Ayrıca daha fazla hacim için koltuk yatırdığında da şöyle bir eşikle karşılaşıyorsun. Yani bence segmentinin zaten en iyisi değil. Ama şehir içi yolculuklar ve kısa seyahatler için Swift yeterli.
Swift'in iç mekandaki saklama alanları da bagaj hacmi gibi sınırlı. Vites kolu önündeki cep ve bardak tutucular dışında torpido ve kapı panelleri var. Koltuk arkası cepler ve yine kapı panelleri ise arkadakilere sunulan yegane saklama alanları. Küçük boyutlar içeriye de yansıyor. Artık neredeyse tamamı 4 metreyi aşan B hatch'lerden kendisine en yakın olandan bile 16 santim kısa olan Swift'in ön bölümü gene ferah. Sadece GLX'te gelen direksiyon yükseklik ayarı güzel bir sürüş pozisyonu yakalayabildiğiniz koltuğa uygun konumlama yapmanızı sağlıyor. 2450 mm aks mesafesi ise bir önceki nesil Polo, Fiesta gibi modellerden bile kısa kalıyor. 1.71'lik boyumla kendi sürüş pozisyonuma göre diz ve baş mesafesi anlamında çok rahat edebildiğimi söyleyemeyeceğim. Yüksek şaft tüneli ise 3. koltuğu neredeyse iptal etmiş. Konsolda yumuşak malzeme yok. Sert. Au sert. Sert. Parmağınız kırılır. Böyle test etmeyin arabayı. Hafif dokununca da anlıyorsunuz sert olduğunu. Şu arkadaşın içinin boş olduğu çok hissediliyor. Vites konsolu ciddi şekilde sarsılıyor. İşçilik kalitesi de kafa karıştırıcı biraz. Beyaz detaylar şurada ve kapıda gördüğünüz birazcık canlandırmış kabini. Ama ne güzel. Mesela direksiyonun malzemesi çok güzel. Ben çok beğendim kendisini. Hissiyatı da güzel. Koltuklar oldukça yumuşak. Çok rahatlar. Ve dediğim gibi bu beyaz detayların yanı sıra üstteki tavan döşemesinin gri olması da genellikle siyah ve fazla sadeliğe kaçan kabini birazcık canlandırmış. Swift sınıfının kabin kalitesi konusunda bırakın en iyisi olmasını, orta seviyesini bile yakalamakta zorlanıyor. Swift şu anda sadece GLX paketiyle satılıyor ve donanım listesi oldukça tatmin edici. Geri görüş kamerası, Retto Hetto Raito ve stoplar, 9 inç multimedya ekranı, otomatik klima, anahtarsız çalıştırma, hız sabitleyici, 16 inç alaşım jantlar, refakatçi aydınlatma, sürücü ve yolcunun yanı sıra yan ve perde hava yastıkları gibi donanımlar Swift GLX'te standart olarak geliyor. Android temelli sistem 9 inç ekrana sahip ki bu segmentte sanırım en büyük boyut. Ama alan çok güzel de gerek grafikler gerek kullanım çok hoşuma gitmedi benim. Evet, böyle yapıp biraz da Samsung telefonlar kafasını yakalayabiliyorsunuz. Bu tuşların çoğu az önceki menüde gördüğünüz kısa yollara götürüyor sizi. Yani buraya. Şöyle bir detay var. Var mı? Olmadı. Şuradan bakalım.
Duvar kağıdı. Animasyonlu duvar kağıdımız var. Bu güzel en azından. Bunu seçtiğimde mesela arka taraf böyle şekil şükül hareketler yapıyor. Ama standartta kullanacağınız şeylerin grafikleri, mesela telefon ekranı bayağı sıkıntılı. Bence daha iyi olabilirdi. Ama şöyle bir artısı var. Navigasyonu var. Kendinden orijinal olarak geliyor. Grafikler biraz karmaşık ama işinizi görüyor. Ayrımları çok güzel gösteriyor. Mesela şu an yapmak isterim ama herhangi bir ayrıma çok uzak olduğumuz için gösteremeyeceğim. O konuda gayet başarılı. Haritaya bir göz atalım. Böyle karışık ama güzel bir ekranı var. Bir de ses sistemine değinelim. Şimdi müzik dinlemek istiyorsunuz. Keyfinizi bulacaksınız. Şarkı güzel ama Suzuki Swift'te 4+2 6 hoparlör sistemi var.
GPS işareti yok oldu.
Teşekkür ederim Suzuki. Bu da trip atar gibi konuşuyor. Neyse. 4+2 6 hoparlörlü bir sistem var ama bas çok az var. Mid hiç yok. O yüzden sıkıntı. Daha iyi seçenekler var ama yine de bir şekilde idare edersiniz müzik konusunda. Şöyle bir özelliği var aracın. Ayarlar sayfasından bulabileceğim bilmiyorum. iOS kullanıcısı olduğum için yabancıyım buralara, kusura bakmayın. Ses ve bildirim. Hız dengeli ses kontrolü. Burada ne yapıyor? Aracın hızı arttıkça sesi arttırıyor. Yavaşladığınızda sesi kısıyor. Bu hızdan bağımsız. Hızlanmanız ve yavaşlamanızla alakalı. Sistem güzel ama alışma istiyor ve gösterdiği kadar çok şekli şüklü yok. Bir de şuraya dönüyoruz. Gösterge paneli dijital. Eyvallah, yani ortası dijital. Kadranlar analog. Ama şöyle bir şey var. Info tuşundan çeşitli şeyler görebiliyorsunuz. Yakıt tüketim ekranı biraz bana fazla rakamlarla karışık geldi. Burada sürüş süreniz, saat, G metre var. Gerçekten iyi. Ama yani o kadar G yemiyorsunuz araçta. Şu an gösteremeyeceğim için güç ve tork eğrisi var. Ya da frene basma göstermem için çalıştırmam lazım. Gaza basma grafiğinizi görüyorsunuz. Hiçbir şey istemezseniz de boş var. Yani Swift'in multimedyası ve gösterge paneli güzel ama artık dijitalleşen dünyada biraz da geri kalmış bence. Evet, Suzuki Swift uzun süredir beklediğiniz, bizim de beklediğimiz bir araçtı. Şimdi başta birkaç bilgi vereceğim ben size. Bu arkadaş Suzuki'nin Next 100 adını verdiği yeni stratejisinde Heartect adı verilen altyapı mimarisinin Baleno ve Ignis'ten sonraki üçüncü üyesi. Peki bu altyapı mimarisi Swift'te neler kazandırmış? Swift zaten hafif bir otomobildi. Yaklaşık 30 kilogram daha da hafiflik sağlanmış. Bunda neler neler yapılmış. Alt takımla şasi öyle güzel bağlanmış ki bu sayede hani şasi braketleri vardır, destek parçaları. Bunları kullanmaya gerek kalmamış. Rigidlik bu şekilde bile yüksek. O sayede hafiflik gelmiş. Ayrıca öndeki kısalan süspansiyon denge Çubuğunun içi boşaltılmış, direksiyon krema yerinin içi boşaltılmış. Bunlar da ekstra ağırlık getirileri sağlamış. Totalde Swift'in boş ağırlığı 900 kilo, 30 kilogramlık bir hafifleme söz konusu bir önceki nesle göre. Ayrıca rigidlik dedik, sağlam da bir araç Swift. Her ne kadar Euro NCAP'ta çok fazla parlamamış olsa da özellikle ilk başta girdiği testte 3 yıldız almış olması lazım. Ultra güçlü çelik gövdenin, o body in white denilen parçanın %17'sini, güçlendirilmiş çelik ise %4'ünü oluşturuyor. Yani hafiflik ve güç arasında güzel bir denge yakalanmış. Bu bize ne sağlamış? Bu bize yol tutuşta muazzam şeyler sağlamış. Ben açık konuşayım, hiç beklemiyordum Swift'ten böyle bir performans. Tamam, Vitara'yı biliyordum. Güzeldi ama onda çok da hoş bir turbo motor vardı. 1.4 Booster Jet. Bu arkadaşta 1.2 Dual Jet var. Dual Jet. Daha doğrusu Dual Jet. Her nasıl okuyorsanız işte 1.2 atmosferik bir motor. 90 beygir gücünde 120 Nm tork. Kağıt üstünde hiç heyecan verici bir şey yok değil mi? Araç güzel ivmeleniyor CVT şanzımana rağmen. CVT şanzımanda gerçekten oran yok bu arada. Devir belli bir kademeyle yükseliyor siz hızlanırken. Ama aracın hafifliğiyle çok güzel bütünleşmiş bu ve altyapı mimarisinde kazanılan rigidlik yol tutuşa muazzam etki etmiş. Swift ne yaparsanız yapın çizgiyi bırakmıyor. Çizgiyi bıraktığı zaman da ondan hemen önce arkayı biraz atıyor. Arka atması toplamanızdan fazlasına geçeceği andaysa, yani araç 4 teker birden bırakmaya başladığındaysa ESP çok güzel şekilde tokatlıyor sizi ve yolunuzu oturtuyor. Ben çok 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 keyif aldım. 120 kilometre boyunca gazladım kendisiyle. Polonezköy'de, Riva'da, Beykoz'un dış eteklerinde falan. Bayağı keyifliydi. Tamam, yol tutuş vesaire güzel. Performans okey. Küçük bir otomobil için iyi. Şehir içi için güzel. Ama şehir içinde mesela böyle ışıkta duruyoruz. Stop start yok. Motor sessiz ama stop start yok. Neden böyle bilmiyorum. Ama tüketim de gayet başarılı zaten. Muhtemelen zaten yakalıyorlardı WLTP kıstaslarını. O yüzden bu şekilde ilerlediler. Peki şehir içinde diğer şeyler nedir? Görüşünüz fena değil. Güzel. Aynalar çok büyük değiller ama iyi bir açı sağlıyorlar. Arka cam iyi şekilde yakalayabiliyorsunuz dikiz aynasından. Keşke otomatik kararsaydı. Full paket bir araçta yok. Ama Japonlar ya da Japonlar ne derseniz artık. Oturuş pozisyonunuz da yüksek bu arada. Koltuğun en altındayım ben şu an. Daha aşağı inmiyor. Koltukta şöyle bir problem var. Şimdi şuradan sırt açısını ayarlayabiliyorsunuz. Yani normalde bırakırsınız size doğru gelir. Gelmiyor. Bir yerden sonra kendiniz itmeniz gerekiyor. Öyle bir saçmalık var ama onun dışında güzel. İçeride önde özellikle ferah bir alanınız var. Bagaj küçük olduğu için arkası da fena değil, yaşanır. Geri görüş kamerası ama park işleminde zaten gövde en yakın rakibinden bile yaklaşık 15 santim kısa olduğu için Swift bayağı kompakt bir süper mini. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü çok iyi değil. Biraz aydınlığını arttırmanız gerekiyor. Ben ilgilenmediğim için çok karanlık kaldı. Bir de tampona yerleştirilmiş. Bu güzel ama sensör yok. O yüzden ses gelmiyor. Yani nasıl olsa öter diye giderseniz çat diye vurursunuz arabayı. Ama ben Swift'i genel olarak beğendim. Konforlu bir araç mı? Pek sayılmaz. Sert amortisör süspansiyon ikilisi. Daha doğrusu amortisör çok da sert değil. Çünkü araba fazlaca sekiyor. Özellikle virajlı yollarda gazladığınızda falan ve kasislerden geçildiğinde.
Yani amortisör sanki maaşını almıyormuş da greve girmiş gibi. Tekerlek tarafında hiçbir şey yapılmıyor. Yani gövde sadece var olmak için tutunuyor. Ama koltuklar o kadar yumuşak ki siz bu hengameyi hissetmiyorsunuz. En azından bu açıdan konfora artı puan vereyim Swift'e. Ve son notumu söyleyeyim. Bence Swift özellikle şehir içi için gayet başarılı bir alet. Eğlenceli de. Evet, resmen trafik tescil bürosu gibi bir kullanıcı adıyla soru gelmiş. Araziye gidiyor mu? Gitmiyor. Bir takipçimiz de direksiyon kendi kendini toplamıyor. Doğru mu demiş? Hayır, topluyor. Aslında değişken oranlı güzel bir direksiyonu var Swift'in. Evet, biraz hissiz belki ama direksiyon kendini topluyor. Gayet şehir içi için yeterli. Şehirler arasında da virajlarda falan da rahatsınız. Bir de fren konusunda da biraz dikkat etmeniz lazım. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Ölü bölgesi çok ama sağlam bastığınız anda çok güzel tutuyor frenlerde. Evet, bunun sorusunu sormadım ama benim bahsetmek istediğim bir detay. CVT şanzıman nasıl? Detaylıca şöyle söyleyebilirim. Klasik bir CVT gibi devir çevirmiyor. Hızlandığınızla beraber yavaş yavaş devir aralığını tarıyor. Spor modu var, bir de L modu var. O hani kulakçık olmadığı için ve herhangi bir şey yapamadığınız için motor freni yapmanızı sağlıyor. Ben Avrasya'da kullandım orayı. L'ye aldığınızda üst devire gidiyor. Araba kendi kendine yığılıyor. Ama performanslı sürüşte de sportla beraber işinizi görüyor. Kabul edeyim, başta 1.2 dual jet motora karşı ön yargılıydım ama Swift'in motoru atmosferik olmasına rağmen çok verimli. İlk aldığımda aracı Beylikdüzü'ne gittim geldim, 3.9'la gezdim. Tamam, trafiksizdi bu rota, kabul ediyorum ama şehir içinde de 6.4 litreyi falan çok fazla geçmiyorsunuz. Tabi buradan açamıyorsunuz. Bir saniye. Ama dizelleri aratmayacak bir verim var bu deponun içinde. Tabi bu şehir içiyle sınırlı. Şehirler arasında CVT şanzıman alt devirlerde kalamadığı için biraz fazla yakıt yakıyorsunuz. Ama helal olsun Swift. Tutumlu araçsın mesela. Aslında Swift'in fiyatı çok fena değil rakiplere göre piyasa düşünüldüğünde. Tek renk alırsanız 1.2 GLX AT'yi 135.500 lira. Eğer tavanda gelen çift renk tercih ederseniz 2000 lira daha veriyorsunuz. Yani tamam, donanımlar düşünüldüğünde fiyat güzel ama bütün piyasa pahalı. Onun için Swift de biraz pahalı kaçıyor. Ama ben olsam benzer donanımda daha iyi performans ve daha iyi konfor sunan i20 1.0 TGDI'nin dolusunu alırdım herhalde.
Donanım güzel ancak Swift'in fiyatı biraz pahalı. Mesela sadece 12.000 lira koyup Golf alabiliyorsunuz. Rakiplerin tamamında turbo motorlara yer verilirken Suzuki hala atmosferikle yola devam ediyor. Ah keşke buraya 110 beygirlik 3 silindirli 1.0 booster jet gelseydi. İşçilik ve malzeme kalitesi bu sınıfın ciddi şekilde altında kalıyor. Swift tam manasıyla bir şehir oyuncusu. Kompakt boyutları, şehir içi için yeterli gücü ve iyi sağlam donanımlarıyla genç çiftlerin bir çocuklu ya da tamamen genç insanların tercih edebileceği farklı bir otomobil B segmentinde. Ben 1.4 Turbo Sport versiyonu isterdim ama kolay kullanımlı bir araç Swift. Yani fiyat ama düşündürüyor burada da. Orada ne diyeceksiniz? Normalde üst sınıf kullanan, araç kullanan ailelerin üniversiteye başlayan çocuklarına alınabilecek iyi bir yeni otomobil Swift. İyi sürüşler. Ali abi, sen ne düşünüyorsun? Sana hitap ediyor mu bu araba? Var mı güzel bilgi vereceğin?
Şöyle yormayayım seni.
Tabii.
Vallahi Şafak, şimdi Suzuki araçla ilgili bütün detayları güzelce anlattın. Söyleyebileceğim sadece şu var.
Eyvallah.
Suzuki 2016 senesinde dünyanın en büyük 11. üreticisi olmuştu.
Hı hı.
Bu bizim için güzel bir veri. Çünkü Suzuki biliyorsun hem otomobil 4x4 konusunda iddialı bir marka.
Tabii.
Bir tarafta güzel motosikletleri var. Deniz motorları da üretiyor.
Aynen öyle.
Tekerlekli sandalyeleri de var. Yani Suzuki dediğin zaman şu arkamızda gördüğün araç var ya. Bugün bana çok rahatlıkla 50 tane marka sayabilirsin otomobilin içinden ama artık var olmayan markalar da bu araç adıyla çıkmıştı.
Hı hı.
Yani Chevrolet'de baktığın zaman tarihinde göreceksin. Pontiac'ta, hatta Subaru'da Suzuki Swift platformu üzerine belirli pazarlara araç üretmişti. Yani araç aslında tasarımı çok güzel.
Hı hı.
Gençlere hitap eden bir model. Neler söyleyebilirim?
Sana hitap ediyor mu peki?
Bana hitap, ya 4x4'te hitap ediyor. Yeni Jimny'leri çok beğendim. Ama bu araç için tahmin ediyorum herhalde ben aile, yani çocukla beraber çok tercih edeceğim bir otomobil olmazdı boyutlarından dolayı.
Ali Çelik'e hitap etmiyor ama siz gençlere hitap edebilir.
Abi kes orayı, gözünü seveyim, Ali Çelik'e hitap etmiyor. Hadi bana hitap etmiyor. Sana hitap ediyor mu?
Bu motorlu ayır da çok güzel yol tutuyor. O yüzden alabilirdim sırf. Da bilemedim. Ben Polo'mla mutluyum.
Yani Polo mu bu mu?
Polo.